Cumhurbaşkanlığı kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması ülke gündeminde tartışılırken kadın cinayetleri de hız kesmeden devam ediyor. Adana, Antalya, Denizli, İstanbul, İzmir ve Osmaniye'deki cinayetlerde altı kadın hayatını kaybetti. Grup toplantısında İstanbul Sözleşmesi ile ilgili Cumhurbaşkanı'na hangi maddeye karşı olduğunu soran C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, H D P'nin kapatılması istemiyle açılan davaya ilişkinde demokrasilerde parti kapatmak doğru değildir. Bir parti milletten destek almazsa zaten tarihin çöp sepetine gider dedi. Kapatma davasının savcısı iktidarın başıdır. Dava bizzat sarayda hazırlanmıştır diyen H D P eş genel başkanı Mithat Sancar partisinin grup toplantısında bize açılan kapatma davası yargı süsü verilmiş siyasi bir intikam davasından başka bir şey değildir. Sizi durduracağız, kaybedeceksiniz ifadelerini kullandı. Kurumları Şamaroğlan'ına çevirdiniz, ülkenin birikmiş tüm rezervlerini sattınız, yedek akçesini harcadınız, Merkez Bankası'nı borca batırdınız ifadeleriyle hükümeti eleştiren Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, lafa gelince Sayın Erdoğan benim alanım ekonomi diye övünüyor, görüyoruz alanını dedi. İlk defa yarın yapılacak A K P kurultayında katılımcılardan koronavirüs testi istenmediğini öğrendiklerini belirten C H P Ankara Milletvekili Murat Emir, bu rahatlığın sebebi ne olabilir? Yoksa bir buçuk milyon kayıp Pfizer aşısı A K P kurultayına katılacak mutlu azınlığa mı uygulandı diye sordu. Geçen hafta en fazla vakanın görüldüğü dördüncü il olan Balıkesir'de artışın en önemli nedeninin kapalı ortamlardaki kalabalık ve ev ziyaretleri olduğu belirtildi. Vali Hasan Şıldak bir ilçede evde yapılan nikah törenine katılan kırk kişiden otuz beşinin koronavirüse yakalandığını açıkladı. Bakırköy Meydanı'nda gazeteci Levent Gültekin'e saldıran grupta olduğu iddia edilen üç şüpheliden biri adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken ikisi tutuklandı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rus hava savunma sistemi S dört yüzü ima ederek Türkiye ile aralarındaki ihtilaflara çözüm bulamadıklarını Ankara ile farklılıklarımız olduğu bir sır değil cümlesiyle dile getirdi.